Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle bebe yününden, akıllı ipten bir örnek çıkardım. Ama sizler dilediğiniz, sevdiğiniz ipten de yaparsınız. üç numara şiş kullandık, bebe yünü. Şimdi bugün sizlere böyle bir iki tane örneğini anlatacağım. Bir örneğimiz için altı, arası içinde iki, toplam sekiz ilmeğe ihtiyacımız var. Yapacağınız modelin büyüklüğüne göre ilmek sayılarını ayarlarsınız. Bakın böyle e, kiraz e, dalları gibi harika hem de kolay bir örgü. Hemen örneğimize başlayalım. Şöyle dursun, ara ara zaten e, göreceksiniz modelimizi de şu şekilde. Şimdi ilmeklerimizi attıktan sonra dilediğiniz, sevdiğiniz lastiği alt ucuna yapıp arka yüzden hemen modelimize başlıyoruz. Bakın izleyicilerim, şöyle kenar ilmeğimizden sonra şöyle hemen örelim. İki tane ilmeğimi düz örüyorum. Burası arka yüzü. Sonra altı tane ilmeğimi iki, üç, dört, beş, altı. altı tane ilmeğimi ters. Yine arada iki tane düz örüyorum. Yine altı tane ilmeğimi ters örüyorum. üç, dört, beş, altı. Aralarda hep iki tane düz örüyoruz arka yüzde. Şimdi ön yüze geldik. Kenar ilmeğimizden sonra bakın iki tane ters örüyorum. Sonra buradaki altı tane olan ilmeğimi bakın bir, iki şöyle üç ilmeğin içinden bir ilmek doladım, iki, tekrar bir ilmek, üç ilmek. Sonra bir ilmek daha doladık. Yine aynı diğer üç ilmeğimizi bakın. üç ilmeğin içinden üç ilmek ve yine doladık. Şimdi arada iki tane haroşamız var. Bir örneğe şu an başladık. Şimdi ikinci örneğimize geldik bakın. İkinci örneğimizde de aynı. bir, iki, üç. Tekrar bir ilmek arada doluyorum bakın. Onu unutmayın. Yine aynı. üç ilmeğin içinden üç ilmek. Sonra bir doluyoruz yine. iki tane haroşa örüyorum. Ve kenar ilmekli sıramı tamamlamış oldum. Şimdi arka yüzdeyiz.
Arka yüzde de ön yüzde haroşa ördüklerimi düz örüyorum. Sonra bakın bu örnekli olan yerde şu şekilde bu doladığımı düz ördüm. Sonra buradaki üç ilmeğimin arasından bir ilmek, bir de içinden iki ilmek bıraktım. Yine bakın bu dolamış olduğumun önce bir ilmek, sonra aradan ve içinden bırakıyoruz. Arada iki tane düz örüyorum iki örneğin arasında. Şimdi ikinci örneğe geldik. Bakın şu şekilde önce bir tanesini düz, sonra üç tane olan ilmeğin arasından bir de içinden bırakıyorum. Yine bir tane düz, üç ilmeğin önce arasından sonra da içinden bırakıyorum. İki düz ve kenar ilmekli sıramı tamamlamış oldum. Şu an bir örneğimi dizdik izleyicilerim. Bakın bir örneğimiz dizildi. Harika bir örnek. Şimdi ikinci örneğe geçmeden modelimizi izleyelim. Zaten iki sıradan oluşan bir örgü. Herkesin beğeniyle yapacağını tahmin ediyorum. Şimdi ikinci örneğimize başlıyoruz. Aynı birinci sıradaki gibi bakın. Şöyle iki tane haroşa ördük kenar ilmekten sonra. Sonra ipimizi şu şekilde bakın. Burada şimdi üç altı tane ilmeğimiz var. üç tanesinin içinden şöyle hemen üç ilmek çıkardım. Sonra bir doladım bakın. Yine diğer üç tane olan ilmeğimin içinden yine aynı üç ilmek ve bir doluyoruz. Arada iki tane haroşa örüyorum. İki örneğin arasında. Şimdi ikinci örneğe geldik. bir, iki, üç. üç tanenin içinden üç ilmek önce. Sonra tekrar yine aynı bakın. üç tane ilmeğimizin içinden üç ilmek. Şimdi doladık. Dolamayı unutmayalım arada. Tekrar bakın bir doladık. Yine iki tane haroşa ve kenar ilmekle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi arka yüzde zaten son sıramız. Hemen onu da anlatalım. Kenar ilmeğimizden sonra iki tane düz örüyorum. Burada önde doladığımı da düz örüyorum. Sonra bu üç ilmeğin arasından bir ilmek ve içinden bir ilmek, iki ilmek bırakıyorum.
Yine aynı şekilde bakın. Önce düz örüyorum. Sonra ilmeğin arasından ve içinden bırakıyorum. Şu an bir örneğimiz bitti. Arada iki tane düz örüyorum. Burası arka yüzü. Şimdi ikinci örneğe geçtiğimizde de aynı bakın. Önce düz örüyoruz bir tane. Sonra da üç ilmeğimin arasından bir ilmek ve içinden bir ilmek bırakıyorum. Şimdi tekrar bakın bir düz örüyorum. üç ilmeğin arasından bir ilmek ve içinden bir ilmek bırakıyorum. İki tane düz örüyorum. Örneğimiz bu şekilde bitti izleyicilerim. Ben böyle sıramı tamamlarken siz örneğimi yakından izleyin. Ben de sizlerle beraber örmüş olduğum parçayı gösterip hemen e, bitirmek istiyorum. Bakın böyle kiraz dalları gibi harika bir örgü oldu. Şöyle hemen. Umarım e, anlaşıldı. Beni e, yurt içi, yurt dışı izleyen değerli, sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli, sevgili izleyicilerim diyorum.